Selamun Aleyküm arkadaşlar, Aslan Şampiyon T V'den sevgiler, selamlar. Değerli kardeşlerimiz, yine geldim karşınıza. on sekiz Şubat Salı itibariyle değerli kardeşlerimiz. Çünkü, çünkü daha erken saatte gelebilirdim. Günün ilk sohbetinden sonra biraz daha erken gelebilirdim. Ama Galatasaray Divan Kurulu'nun toplantısı vardı. Bu toplantıda konumuzu çok yakından ilgilendiren bazı gelişmeler olabilir diye arkadaşlar bekledim. Beklediğime de değdi. Şimdi sizlerle güzel güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Çok fazla uzatmadan hemen kafadan damardan hadiseye gireceğiz ve Dursun Başkan'dan bilezik gibi cevap diyeceğiz arkadaşlar. Bilezik gibi cevap. Malum yalı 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 var ya arkadaşlar, yalı tayfası, yalı tayfasına Başkan Dursun Özbek'ten bilezik gibi bir cevap geldi. Daha doğrusu Galatasaray Divan Kurulu'ndan diyelim, genel itibariyle başkanın yaptığı konuşmayı divan kurulu üyeleri benimsediler, alkışladılar. Divan kurulunun söylediklerini de Başkan Dursun Özbek kabul etti, onayladı ve o divan kurulu toplantısından şu çıktı. İt yürür, kervan yürür dediler arkadaşlar. Şimdi hadise nedir? Hadise şudur, görüyorsunuz. Kamuoyuna duyuru. Galatasaray, daha doğrusu Rizespor Galatasaray maçından bir saat önce, bir saat önce arkadaşlar Galatasaraylı oyuncular ısınmak için sahaya çıkıyorlar. Teknik adam falan kafalarını oraya vermişken Galatasaray daha lig maçı oynayacak arkadaşlar. Rize ile lig maçı oynayacak. Ama bir açıklama. Açıklama Galatasaray Fenerbahçe derbisiyle ilgili car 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 car. Cur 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 cur. Türkiye Ligi'nin önemi, Türk futbolunun cartı curtu. Ya durun, adam bir maçını oynasın. Adamın kafasını niye karıştırıyorsunuz? Adam daha bu haftaki maçını oynamamış ki. Daha doğrusu yirmi dördüncü hafta maçını oynamamış ki yirmi beşinci hafta maçını düşünsün. Derbi zerbi düşünsün. Ama amaç kafa karıştırmak, kafaları bulandırmak, motivasyonu kırmak, dağıtmak. Diyorlar ki efendim Galatasaray, Rize Galatasaray maçından bir saat önce işte bilmem ne Süper Lig'in yirmi beşinci haftasında yirmi dört Şubat Pazartesi günü oynanacak olan Galatasaray Fenerbahçe müsabakası hem ligimizin marka değeri hem de ülke futbolunun Avrupa'daki tanıtımı açısından büyük önem taşımaktadır. Cümleye bakın.
Avrupa'daki tanıtımı açısından, önemi açısından, peki Türk futbolunu, Türkiye Ligi'ni affedersiniz itin götüne sokarken Mu Efendi'ye tek kelime, daha doğrusu Toksik Mu Efendi'ye tek kelime söylediniz mi? Alkışladınız, haklı. Mu haklı dediniz değil mi? Devam. Türk futbolunun beklentisi derbinin tarihi rekabete yakışan saygı öne çıktığı, centilmenliğin konuşulduğu bir atmosferde geçmesidir. Ulan kıl kuyruklar, ilk yarıda ligin altıncı haftasında bu derbi oynanmadı mı? O zaman bu derbi bu tür özellikleri taşımıyor muydu? Devam, taşıyordu da. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın İbrahim Ethem Hacı Osmanoğlu bu vesileyle iki kulübün değerli başkanını on dokuz Şubat Çarşamba, yani arkadaşlar yarın saat on üç için günü saat on üçte Riva'da bir araya gelerek dostluk ve kardeşlik iklimine katkıda bulunmaya davet etmiştir. Aa, dostluk ve kardeşlik iklimine. Peki bugüne kadar dostluk ve kardeşlik iklimine davet hiç aklınıza gelmedi mi? Hiç mi gelmedi lan? He? Türk futbolunu yönetenler hiç mi gelmedi? Bugüne kadar yapılan rezilliğin, yalanın, dolanın, iftiranın, hakaretin bini bin para. Utanmaz adamlar. Türk futbolunun asırlık iki çınarı arasında oynanacak bu maçın futbol kalitesi ve fair play açısından örnek bir müsabaka olmasını temenni ediyor, başarılar diliyoruz. Kime diliyorsunuz başarıyı? Galatasaray'a başarı başarı dileme gibi bir derdiniz olabilir mi? Arkadaşlar şimdi böyle bir duyuru yayınlanıyor. Toplantıya çağırıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Bunca rezillikten sonra adamlar nereden tutsanız elinizde kalan bir skandal ortam varken aylardır, haftalardır, günlerdir arkadaşlar Galatasaray'a tek taraflı hakaretler, koskoca camiaya, yöneticilere, kulüplere en son, en son divan kurulu toplantısında koskoca asırlık Fenerbahçe kulübünün başkanı pozisyonundaki kişi çıktı, Galatasaraylı oyuncuyu sahtekarlıkla suçladı ya. Ne var? Bir pozisyonda yere düşmüş de penaltı almış da. Yahu senin her futbolcun o zaman sahtekarın dik alası. Kostić sahtekar, Ceke sahtekar, Tadic sahtekar, Taklacı Hakan zaten sahtekar, Kahveci İrfan zaten sahtekar. He? Tadic'i, ne bileyim Fred'i, Szymanski'si, Kımaski'si, Osayi Samuel'i hangisini sayacağız? Sahtekar he?
Arkadaşlar peki bütün bunlar olurken hiç sesinizi çıkarmadınız da bu kadar hakaretin, yahu Galatasaray Kulübü için ülkenin beka sorunudur diyen haysiyetsizlere, şerefsizlere, bilmem şunlara şunlara diyerek başlayan cümlelerin arkası ardı arkası kesilmedi. Neredeydin o zaman sen ey federasyon başkanı? Bunca rezillik olurken sen çıktın televizyona dedin ki ben başkanlığı bıraktığımda bu Galatasaray başkanı olacak falan filan, hakaret ettin, tehdit ettin. Galatasaray Kulübü başkanına, kulüp teknik direktörüne ağza alınmayacak lafları söyledin. Dahası koskoca Galatasaray Kulübü'nü tarafsız olman gereken bir koltukta he, suçladın. Eyüpspor'un hakkı yendi, Galatasaray'ın hakkı yendi mi dedin. Velev ki Galatasaray orada korunmuş olsaydı sana hak verirdik. Ama hakkı yenen öncelikle ve özellikle Galatasaray Kulübü'ydü. Maçın sonundaki bir iki pozisyon öncekiler görülmezden gelinip bu tür değerlendirmeli yapan, değerlendirmeleri yapan, gidip Türk futbolunun anahtarını rakip kulübün başkanına, yöneticilerine teslim eden yalı muhabbetleri, lahmacun partileri vesaireler vesaireler varken biz istedik varı getirdik, biz istedik şunu yaptık, biz istedik böyle yaptık, bizim başkanımız şunu yaptı, bunu yaptı dediniz. Gittiniz var hakemlerini getirdiniz. Galatasaray'ı sistemli bir şekilde başladınız Hatay maçıyla beraber doğramaya. Futbol tarihinin en önemli penaltısı Hatay maçında Galatasaray'ın lehine verilmedi. Galatasaray'ın golü iptal edildi antin kuntin çizgi numaralarıyla. Galatasaray'ın orada iki puanı gitti. Konya maçı, ondan sonra Adana Demirspor maçındaki rezalet. Herkes kendine göre Mertens attı. Ne attı lan? Dünya Kupası'nda adam eliyle gol attı be. Mertens yapmasa iyiydi, tamam. Ne yapmış? Ama öyle onların dediği gibi doldurdu attı, hakem verdi, o oldu bu, öyle de değil kardeşim. Temas var mı? Var. O temasta penaltı olur mu olmaz mı? Mesele bu. Olmadı diyelim. Sizin oraya oturttuğunuz var hakemi var. Niye Danimarkalı sizin cebine para koyduğunuz adam demedi ki bu hakeme, işte orta hakeme bu var, e, görüyoruz biz burada bu penaltı değil diye. Demedi çünkü olayı tezgahlamışsınız. Orada herhangi bir resmi sıfatı olmayan bir kişiyi Adana Demirspor Başkanı diye yutturdular millete. Resmi yazışmalarda görüyoruz ki sadece bir e, Adana Demirspor akreditasyonuyla olan herhangi bir sıfatı olmayan ne kulüp başkanı, ne yönetim kurulu başkanı, ne o ne bu görevi olmayan bir tip.
E televizyon televizyon orada burada on ikinci dakikada penaltı, otuzuncu dakikada sahadan kaçma. Niye? Talimatlar veriliyor. Önceden yazılmış olan senaryo bu maç bu pozisyonda mı uygulansın, şurada mı? Amaç Galatasaray'a zarar vermek. Özetle akşamdan sabaha kadar üç saat beş saat bunların çevirdikleri dolapları, rezillikleri, yalanı, dolanı, iftirayı, bir takım yüz kızartıcı Türk futbolunu aşağı çekme adına her türlü yedikleri haltı anlatabiliriz. Ama anlatmıyoruz. Şimdi bütün bunları Galatasaray yönetimi bilmiyor mu? Galatasaray başkanı bilmiyor mu? Biliyor. Peki bu Galatasaray başkanı gelir de sizinle aynı masaya oturur mu? Ey T F F başkanı, seninle aynı masaya oturur mu? Üstelik de sen yönettiğin T F F'nin kurallarını bilmeyecek kadar dünyadan habersizsin. Sen bu Dursun Özbek'e ceza vermişsin. Dursun Özbek'in senin verdiğin ceza gereği resmi olarak Galatasaray Kulübü'nü temsil etme ve imza atma yetkisi yok. Aynı şeyi suyun karşı tarafındaki başkana da vermişsin. Ama uyanıksınız. Bunu biliyorsunuz. Bilmez olur musunuz? Galatasaray Kulübü Başkanı saat on üçte çarşamba günü oraya kuzu kuzu gelecek. Seninle aynı odada, aynı masanın başında oturacak. Malum kişiyi bekleyeceksiniz. O kişi diyecek ki ben nasıl gelirim? Gelemem. Niye? Ben cezalıyım. Cezbak Galatasaray Başkanı'nın dünyadan haberi yok. Ben gelemem ama yardımcımı gönderdim. Macun, üstelik de lahmacunlarla beraber geliyor. Yiyin lahmacunları acılı acılı. Siz kimsiniz de ben geleceğim. Ama Galatasaray Başkanı'nı akılları sıra tuzağa düşüreceklerdi. Düşüremediler. Düşüremediler. Çünkü Galatasaray Kulübü Başkanı onların verdiği o tiyatro ceza nedeniyle orada kulübü temsil etme hakkına, imza atma hakkına, görüşme yapma hakkına sahip değil. Kaldı ki Galatasaray Kulübü Başkanı da böyle bu tür e, faka basacak cinsten bir adam değil. Şimdi, şimdi ben söyleyeceklerimi söyledim. Demek ki ben söyleyeceklerimi on bir dakika, on bir mi on yedi? Evet, on bir dakikada söylemişim. Şimdi arkadaşlar hemen bir Dursun Başkan'a divan kurulu toplantısı, o aralarda yapılan değerlendirmelere, konuşmalara hemen bir kulak verelim. Bakalım Dursun Başkan ne demiş arkadaşlar. Bakın Dursun Başkan'ın burada T F F'nin daveti samimiyetsiz diye başkan hemen arkadaşlar burada açıklamasını, başlığını bu şekilde yapıyor. Ve ne diyor Dursun Başkan?
Dursun Özbek diyor ki T F F'den gelen mektuba şüpheyle yaklaştım. T F F bu toplantıyı maçımıza bir saat kala duyurdu diyor. Bir saat kala. Henüz diyor, bakın henüz bizden cevap almadan üstelik asıl amaçları başkaydı. Zerre samimi olduklarını düşünmüyorum. Bu toplantının tarafı olmayacağım diye divan kurulu toplantısında işte gördüğünüz şu grafikle de açıklayanlar var. Olmayacağım diye bunu Galatasaray Kulübü Başkanı bir güzel söyledi mi? Söyledi. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Burada divan kurulu toplantısında yapılan diğer konuşmalar, şunlar bunlar var. Ben şimdi Dursun Özbek'in divan kurulunda yaptığı toplantıda arkadaşlar, yaptığı toplantıda kendi ağzından açıklamalar var. Hemen onlardan bir iki tanesini kısa kısa sizlere dinletelim. Bakalım ne demiş başkan. Karışık gidiyor. Şurada on dokuz saniyelik bir şey var.
Düşünmüyorum. Eğer amaçları burada bir P R ve reklam çalışması yap, takdirlerinize bırakıyorum. Zerre samimi olduklarını düşünmüyorum. Eğer amaçları burada bir P R ve reklam çalışması yapmaksa bunun tarafı olmayacağımı da olmayacağımı da bilinmesini istiyorum.
Ve divan kurulunda başkan, başkan böyle arkadaşlar ne oldu?
Takdirlerinize.
Alkışlandı. Ben bu toplantıya gitmem dedi ve devam edelim. Geçelim. Başkanın burada güzel böyle bir haşır benzetmesi var arkadaşlar, paylaşmışlar. Bakalım burada ne diyor Sayın Başkan?
İlk defa Türkiye'de oynanıyor.
Bakalım.
İlk bunda sanki bugüne kadar, sanki bu derbi ilk defa Türkiye'de oynanıyor.
Biraz konuşmalar karışık lütfen.
İlk dönemde, ilk yarıda derbi oynanmamış. O zaman bu kardeşlik, bir efendim itidal çalışmaları hiç e, duyulmu, ihtiyaç duyulmamış. Ama ne zaman Galatasaray sahasında oynanmaya sıra geldiği zaman itidal çağrısı, efendim e, e, memleketin huzuru, Türk futbolundaki huzur gündeme geliyor. Bunda sanki bugüne kadar, sanki bu derbi ilk defa Türkiye'de oynanıyor.
Haksız mı? Haksız mı Galatasaray Kulübü Başkanı? Hayır, haksız değil arkadaşlar.
İlk
Haksız değil. Yerden göğe kadar haklı cevabını veriyor. Burada da yine şimdi arkadaşlar başka bir cevap var. Bakalım ne diyor?
dönem tertip ediyor. Ali Koç'un ve benim de katılacağım, kendisinin de katılacağı
Yani Lemina oyuna
bir toplantı olarak bahsediliyor yazıda.
Yazıyı söylüyor size başta.
Mektup özetle Türk futbol, Türk futbolunun marka değerine atıfta bulunup bu derbinin ne kadar önemli olduğunu, ülkenin ve futbol ailesinin huzura ihtiyacından bahisle toplantıya katılmamı isteniyor.
Değerli Hazirun, şimdi şunu sormak gerekir. Şimdi mi yukarıda belirttiğiniz değerler aklınıza geldi? sekiz aydan beri görevdesiniz. Neredeydiniz? Hiç farkında değil misiniz Türk futbolunun geldiği noktanın?
Böyle söylüyor başkan.
Bir istişare toplantısı Federasyon Başkanı tertip
Ve devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Yine burada da bakalım. Burada evet. Burada şunu söylüyor Dursun Özbek. Sanki derbi ilk kez oynanıyor diye işte biraz önce kendi ağzından dinlediniz ya, onları açıklıyor. Ve burada başkan bakalım ne demiş.
E, duyulmu, ihtiyaç duyulmamış. Ama ne zaman Galatasaray sahasında oynanmaya sıra geldiği zaman itidal çağrısı, efendim e, e, memleketin huzuru, Türk futbolundaki
Neyse bunu az önce size dinlettim arkadaşlar. Bu bu. Bunun gibi daha böyle açıklamalar var bir takım. Başkan, başkan arkadaşlar cevabı en yüksek perdeden en güzel şekilde haşırt diye veriyor. Salon veriyor arkadaşlar. Salon veriyor. Salon diyor ki böyle bir şey yok kardeşim diyor. Biz kimsenin oyuncağı olamayız. Sizin aklınıza bu işler daha yeni mi geldi diye de soruyorlar. Ama adamların derdi arkadaşlar Türk futbolu falan hiçbir şey değil. Bunların derdi antin kuntin işler. Ha şimdi ne yapacaklardı size söyledim. Diyor ki adam ya diyor benim diyor cezalıyım, bana sen ceza verdin diyor. Hani göreve geldiği zaman başkanlara ceza verilmeyecek falan muhabbeti vardı ya, ama Galatasaray Başkanı kulübü, kulübü başkanı hariç diye de oraya bir madde eklemişlerdir herhalde. Neyse adam cezalı. Adamı sen toplantıya çağırıyorsun. Suyun karşı tarafındaki adamı da çağırıyorsun ama onunla kol kolasın. Zaten aslına bakılırsa onun gelmesine gerek yok. Çünkü Türk futbolunun zaten e, şu anda e, ikisi beraber yönetici durumda, eş başkanı. Yani Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanı ve eş başkanı malum kişi. Aynı zamanda Fenerbahçe Kulübü'nün de başkanı o, eş başkanı malum kişi. El ele vermişler. Genel sekreterler olarak M H K'yi koyabiliriz. Bir takım cartları curtları koyabiliriz. Sonra geniş acılı lahmacun partilerinin elemanlarını koyabiliriz. Al külah ver takke. Yahu kendinizi ele verdiniz. Kendinizi rezil ettiniz. Artık herkes ne halt olduğunuzu biliyor. Çevirdiğiniz dolapları biliyor. Antin kuntin işlerinizi biliyor. Dalga dümenleri biliyor. Galatasaray'a çekmek istediğiniz operasyonları, he, bunları herkes görüyor. Artık organize kötülük çetesinin neler yapabileceğini Galatasaraylılar görüyor. Pazartesi günü derbi, Türk futbolu, Türkiye Ligi bir anda muteber oldu, değer kazandı.
Hadi oradan yürüyün. Ha arkadaşlar bakın, bunlar her türlü tuşa basıyorlar. Bunu yapanlar biraz önce bir çırpıda hızlı bir şekilde bunların çevirdiği dolapları, bugüne kadar yaptıklarını aylardır, haftalardır, günlerdir Galatasaray'a yaptıkları hakaretleri, saldırıları en son nihayet işte Torreira'yla başladılar, Barış Alper'le devam ettiler. Osimhen'e işte yemek, yemek yediği restoranın kapısında tuzaklar kuruldu. Fotosu motosu çekilmeye, görüntüleri alınmaya çalışıldı. Sonra Barış Alper'e geçtiler. Ondan Mertens'e, ya bir futbolcu ilk defa mı düşmüş, ilk defa mı penaltı olmuş olmamış, elinizde var var yok var, her şey var, alın verin kararı doğruyu, değil mi? Sahadan kaçma, çekilme. Efendim bu federasyon başkanına yapılmış bir şeymiş de T F F'ye ne alakası var? T F F'de, T F F başkanı da sizden, aynı yolun yolcususunuz. Oturmuşsunuz, yazmışsınız senaryoyu, oyunu koymuşsunuz sahneye. Penaltı erken oldu belli ki. on ikinci, on birinci dakikada penaltı, yirmi sekiz otuzuncu dakikada sahadan tüyme. Yersen. Ondan sonra televizyon televizyon, o televizyon senin, bu televizyon benim. Ona bağır, buna çağır. Ona salla, buna salla. Karşı taraftan bir bildiri, al külah, ver takke. Galatasaray'ı nasıl olsa kucağa oturttuk. İstediğimiz gibi oynarız. Akıllı olan da biziz, uyanık olan da biziz. Dediniz, dediniz. Dediniz de en sonunda şapa oturdunuz. Galatasaray Kulübü Başkanı kalkacak, kuzu kuzu toplantıya geçecek. Ha şimdi tabii ki bir takım pislikler yapacaklar, görünen o. Bak işte biz toplantı yapalım dedik de Galatasaray işte tansiyonun düşürülmesini istemedi de olayı gerdiler. Çünkü tribünleri gerecekler, ortamı gerecekler, her türlü pisliği puştuğu fazlasıyla yapacaklar ve o maçın bitmemesi için özellikle Galatasaray sapladıkça kaçmanın yollarını arayacaklar. Bakın Galatasaray sapladıkça kaçmanın yolu. Çünkü bugüne kadar yaptıklarında biz bunları anlıyoruz. Ya ilk defa mı Fenerbahçe ile Galatasaray oynuyor? İlk defa mı Galatasaray ya da Fenerbahçe şampiyon oluyor ya da kazanıyor? Bu takımlar, bunlar maç oynadıkları zaman rekabet olur, o olur, bu olur ama her şey sahada kalırdı. Artık bunlar saha dışına özellikle bilinçli bir şekilde isteyerek, tasarlayarak çektiler, çektiler. Öyle bir yere getirdiler ki sanki her şey varmış gibi. Her türlü pisliği puştuğu kendileri yaptı. Her türlü rezilliği, dalga dümeni, organize kötülüğü, antin kuntin işleri, yalı malı tezgahları, he, yapı olayları, yapı söylemleri, yalan dolan, üçkağıtçılık, puşluk, kalleşlik, hayali bir takım senaryolar uygulayanlar kendi ama en çok konuşup ona buna çamur atanlar, oy kendini yere atıyor, bu nasıl iş, hakem bir şey vermiyor. Ulan senin futbolcun yapıyor önce, senin antrenörün yapıyor. Taklayı da e, yerde Yuvarlanmayı da senin ceken keken yapıyor. Tadiç'in kadiç'in yapıyor. Smaskin kmaskin yapıyor. Fred'in yapıyor. Ziret'in yapıyor. Hocan yapıyor. He? Her türlü Türk futbolunun değerinden, markasından, onundan bunundan söz edenler kendi hocalarının Türk futbolunu oraya buraya gammazladığını, bu lig seyredilmez, seyredilmemeli dediğini herkes biliyor. Bu efendim sarı kart organizasyonlarını ben bilmem, en kralını sen yapıyorsun. Biz helal puan istiyoruz, haram puanlarla lige tutunuyorsunuz. Geçen sene ve bu sene hakemlerle, onlarla, bunlarla, her türlü antin kuntin işlerle. Ondan sonra da böyle diyorsunuz. Yani hakikaten ben şaşırıyorum. Allah e, ahirete intikal etmiş olan eski muteber, değerli kişilik sahibi Fenerbahçe başkanlarına rahmet eylesin. Ama ben onlarda böyle bir şeyler görmedim. Mümkün değil abi. Mümkün. Bunların dediklerinin, bakın bunların dediklerinin çeyreği bile Galatasaray'da olmadı, inanın bana. Olamaz. Zaten beceremezler abi. Bu işler kolay değil. Eskiler eskilere otuz yıl, otuz yıldan beri böyle astir lan, otuz yıldan beri böyleymiş. Neyin ne olduğunu biz biliyoruz. Açtırma kutuyu, söyletme kötüyü derler adama. He, hadi yürüyün gidin ya. Yürüyün gidin. Oralara buralara, üç Temmuzlara, tarla sürmelere, bahçe sürmelere girmiyorum. Arkadaşlar divan kurulu toplantısında <laughs> Ömer Kükner güzel bir konuşma yaptı. Vallahi o cuk diye oturttu böyle. Bizim şu özellikle divan başkanımız yok. Bu özellikle başkanımız yok. Şu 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 özelliklere sahip genel kurul, divan kurulu üyelerimiz yok dedi arkadaşlar. Hem de ne dedi? Hem de taşı yediğine ne koydu? Hani derler ya bilezik gibi, yok yok saksıya fesleğen gibi. Tam anlamında. Her neyse arkadaşlar. Şimdi Galatasaray Kulübü Başkanı cevabını verdi. Daha doğrusu Galatasaray Divan Kurulu cevabını verdi. Hem de öyle bir cevap verdiler ki haşırt. Evet, Galatasaray pazartesi akşamı inşallah futbolunu oynayarak adaletli bir ortamda derbisini kazanacak. Futbolda kazanmak, kaybetmek var. Rakip de kazanabilir. Yeter ki dürüst, samimi ve adaletli bir ortamda oynasın. Maçın hakemi, efendim işte siz zaten yabancı hakemleri getiren sizsiniz. Türk futboluna her türlü şunu bunu sokan sizsiniz. Lahmacun partilerinin elemanı ne diyor? Biz getirdik, biz yaptık, biz ettik diyor. E orta hakemi de siz getirin. Gidin bakın Bulgaristan e, Ligi'nin mutlaka muteber hakemleri vardır. Moldova Ligi'nin hakemleri var. Öyle gidip Avrupa'nın bir numaralı UEFA vasıtasıyla kaliteli üst düzey hakemini falan getirmeyin. Getirmeyin yani. Yani bakın şimdi Galatasaray A Z Alkmaar maçına e, UEFA İngiliz hakem Anthony Taylor'ı atamış. Mesela böyle hakemlere gitmeyin. İtalya'nın bir, bir numaralı hakemine, İspanya'nın, madem bu kadar yılın derbisi diyorsunuz, gidin U E F A'ya, yazılsın resmi yazı. Avrupa'nın işte İspanya'nın ya da İtalya'nın, işte o Collina ayarında şimdi bunların yeni bir hakemi var. Onu V A R ekibiyle beraber getirsinler, otursunlar, maçı yönetsin adamlar. Ama onlar istemiyor. Onlar diyor ki öyle bir hakem gelsin, bizi korusun, bize maçı kazandırsın, Galatasaray'ı doğrasın, üç puanı biz alalım, Galatasaray'a her türlü pisliği, kötülüğü yapalım. Galatasaray'ı bir takım antin kuntin işlerle, organize kötülük e, çetesinin bir takım e, yazdığı senaryoyla, operasyonla işte başkanını şey yapalım, bir araya get- atalım, zor durumda bırakalım, sonra üstüne çullanalım. Yok öyle olduydu, böyle oldu. Bak toplantı yapmak istedik, gelmediler, kaçtılar. Şunlar bunlar. Hepsi hikaye. Hepsini atın çöpe. Hepsini atın çöpe. Bunların hiçbiri doğru şeyler değil. Bu dediklerinin hepsi ilk yarıda da, bundan önceki maçlarda da, o maçta da, bu maçta da, en son sahadan tüydükleri maçta organize işler. T F F Başkanı bunları görmüyor mu? T F F Başkanı'nın Galatasaray Kulübü'nden, Galatasaray camiasından ve Dursun Özbek'ten daha özür dilemeye mecbur olduğunu söyleyelim. Bunlar dilenmeden, tarafsızlığını, adaletsiz, adaletli davrandığını göstermeden çıkıp şunu diyecek. Arkadaşlar ben şeytana uydum, bir yanlış yaptım. Bugüne kadar bu işte şununla bununla kol kola yürüdüm. Yalı dedim, o dedim, bu dedim. Onlarla gittim, onlarla el ele gittim. Şu her türlü pisliği yaptım. Ne yapalım? Şeytana uydum. Şimdi tövbe ediyorum huzurunuzda diyecek. Tövbe edecek, af dileyecek, özür dileyecek. Ondan sonra Galatasaray camiası kendisini affederse affedecek. Aksi takdirde ne diyor Galatasaray Divan Kurulu? İt ürür, kervan yürür. Ben de noktayı koyuyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar hızlı bir şekilde başta ne beğenin, ne abone olun, ne onu, ne bunu, hiçbir şeyi söyleyemedim. Diyorum ki lütfen abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayalım değerli kardeşlerimiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Ama bir sohbetim daha var. Lemina sohbeti, Lemina. Büyük Galatasaray taraftarının marifetini sizlere <laughs> anlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.